Hı hı. Tamam. Siz ayrılmayın. Kapatıyorum.
Ne oldu Şükü?
Köşkün önündeki adamımız aradı Kemal Bey. Ömer'i köşkten uzaklaştırmışlar. O şokla sizi arayacaktır zavallı.
Hemen telefonu kapatayım. Ha Şükü, bunu al ortadan kaldır. Bana ucuz bir telefon al, tamam mı?
Tamam efendim.
Aa, aa, hayda, ne oldu? Ne diye ağlıyorsun şimdi sen?
Ne bileyim. Öyle içim bir tuhaf oldu. Ömer'i o halde düşününce.
Oo, daha işin başında su koyuverdi. Kadının en büyük silahı gözyaşıdır zaten. Ne oldu senin görev aşkına? He? Ağlamayacaksın Şükü. Bu görev anındaki merhamet bana ihanet gibidir.
O çocuğun üstüne fazla gitmiyor muyuz Kemal Bey?
Çocuk mu? Saçmalama Şükü. Ne çocuğu? Az bile yapıyoruz. O benim evladım. Kötü bir şey yapmıyoruz ki.
Ama Kemal Bey, Ömer alışkın değil ki. Ne yapar, nereye gider?
Alışacak Şükü. Gideceği yeri bilecek. Başının çaresine bakmayı öğrenecek. Şımarmamayı öğrenecek. Mütevazi olmayı öğrenecek. Babasının parasına güvenip istediğini yapamayacağını bilecek. Tek başına kalınca ne yapacağını öğrenecek. Adam olacak Şükü. Adam olacak. Burnu sürtülecek.
Ne yapacağım şimdi ben?
Şükü nerede kaldın Şükü? Alt tarafı bir kutu getireceksin Şükü.
Geldim Kemal Bey.
Bu golfü de getirdin, elimizi süremedik. Ne paralar vermişim Şükü, ne paralar. Saadet'in mücevherleri, telefonu, değerli neyi var neyi yok hepsi bu kutuda.
Hı hı.
Bunu yukarıdaki kasaya koy Şükü. Ha, bu arada bankadaki kasa boşaltıldı mı?
Boşaltıldı efendim.
Ha iyi. Hadi gidelim artık Şükü. Toplantı için şirket personelini daha fazla bekletmeyelim.
Hı hı.
Hadi. Ya ya bu kadar yalanı şimdi nasıl söyleyeceğim ben? O kadar insana bir sürü yalan.
Bir pilav, bir kuru, bir de su abi.
Tamam.
Ha, üç numarada hesap istiyor.
Tamam.
Ben de.
Al canım.
Buyurun.
Garson bey.
Efendim.
Garson bey, bir pilav alabilir miyim?
Pilav. Tabii efendim.
Sen de alır mısın? Yok, ben bir şey istemiyorum.
Seninle konuşmam gereken bir şey var Recep amca.
Tabii kızım. Sevim. Kasaya bakar mısın?
Geliyorum.
Sekiz.
Sevgili çalışma arkadaşlarım. Bu konuşmayı yapmak inanın bana çok acı veriyor. Ama yapmak zorundayım. Şirketimiz içine girdiği mali dar boğazı maalesef atlatamadı.
Mali darboğaz mı? Kemal Bey, hangi darboğaz?
Süveyş, sözümü kesme Tarık. Zaten zorlanıyorum konuşmakta. Evet, evet ne diyordum arkadaşlarım? Uzun lafın kısası maalesef battım arkadaşlar.
Olamaz.
Evet, iflas ettim. Özpolat Holding yok artık.
İşler bu duruma mı geldi?
Arkadaşlar, mırmır etmeyin. Biz burada bilerek mi battık? Bayıla bayıla mı battık? Eğer siz daha iyi idare edeceksiniz, buyurun gelin, oturun, idare edin. Ne konuşuyorsunuz? Mırmır. Aranızda dedikodu da yapmayın. Tek tek gelin üstüme. Hepiniz birden gelmeyin. Ne oluyor yani? Ne oluyor? Göbek atarak mı battık biz? Göbek başka, batmak başka. Ne demek oluyor? Meclis mi burası? Tek tek konuşun. Tek tek gelin üstüme. Sanki milletin parasını yedik. Sizin paranızı yedik. Kendi paramızla battık. Yanlış yapamaz mıyım ben? Batamaz mıyım? Batmak benim hakkım değil mi? Ne oluyor? Ne oluyor? Avukatımız da burada. O da şahit. Her şeyi biliyor. Bilmiyor musun? Hadi söyle. Söyle. Allah Allah. Ben yanlış yapamaz mıyım? Ben iflas edemez miyim? Ben batamaz mıyım? Ben insan değil miyim? Benim hakkım yok mu? Bakın. Bakın bakın müdürüme. Nasıl parmağını kaldırdı? Buyurun müdürüm. Parmak kaldıran müdür. Konuş.
Pardon Kemal Bey. Şirketimizin durumu ne olacak? bin yedi yüz kişinin durumu ne olacak?
Bravo. Bravo. Çok güzel ve duygusal bir soru sordunuz. Cevap veriyorum. Otur. Şirketin yeni sahibiyle sizin için konuştum. Hepsi temiz çocuklardır dedim. Bakın. Pırıl.
Ya.
Bakın. Pırıl pırıl. Görüyorsunuz. Temizlerdir. Temiz arkadaşlardır dedim. Ben böyle bir ekibin içinde böyle bir şirket işletiyorum dedim. Hepiniz işlerinize devam edeceksiniz. Patronlar benim ricamı kırmadılar. Ben kendimi feda ettim. Ama işçilerimi asla, memurlarımı kat'a feda etmedim. Herkes kendi görevinde kalacak arkadaşlar. Ve bu da büyük bir özveridir. Ben Kemal Özpolat olarak.
Zaten Şükü, e, yani pardon Şükran hanımefendiyi şirketin yeni genel müdüresi olarak görevlendirmiş bulunuyorum arkadaşlar.
Aa!
Gerekli açıklamalar zaman içerisinde Şükran Hanım tarafından sizlere yapılacaktır. Hepinize çok teşekkür ederim. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Benimki de size helal olsun.
Hatırlıyor musun Recep amca? Okuldaki ilk veli toplantısından sonra ağlayarak sana gelmiştim. Herkesin babası oradaydı. Benim yoktu. O gün bana demiştin ki ağlama, babam bir gün dönecek. İşte ben hep bunu hayal ettim. Yanımızda olman babamın eksikliğini biraz olsun unutturdu bana ama...
Annenle evlenmemi istemiyorsun değil mi?
Hayır öyle değil. Yani onu çok mutlu edeceğini biliyorum ama... Ya bir gün babam dönerse? O zaman ne olacak?
O zaman... O zaman ben giderim kızım. Hayallerini yıkmam.
Recep amca...
Yavaş olun biraz evladım. İndirdiniz tabii gavurun malını. Kırın hep. Bu depoya gidiyor değil mi Şükrü?
Evet efendim, öyle istediniz ya.
Ya oyun moyun ama insan gene de bir hoş oluyor ya. Utanmasam hüngür hüngür ağlayacağım vallahi.
Kemal Bey.
Heh. Seninle vedalaşmadık mı Tarık? Sen iyi bir avukatsın. Hem de çok iyi.
E, efendim ben bir şey sormak istiyorum.
Sor evladım. Gider ayak cevaplandırayım.
Hiç anlamıyorum ki Kemal Bey. Bildiğim kadarıyla şirketin durumu fevkalade iyiydi. Yani birdenbire bu iflas iflas haberi.
Bilmediğin şeyler var avukat bey.
Yüksek faizli kredi kullanılmış Tarık Bey. Çok kullanılmış. Yani bildiğiniz gibi değil, böyle çok çok çok.
Ya evet. Yüksek faizle kredi almıştım. Ödeyemeyince adam her şeyi elimden aldı. Sağlık olsun Tarık. Hadi sana güle güle. Ben binamla son kez vedalaşacağım.
Eh, peki efendim. İyi günler.
Hı hı.
Şükür. Aferin sana. Bravo.
Oh.
Sen bu oyunu güzel oynayacaksın. Hem bak bakayım sen benim gözümün içine. Ben de o kadar yani faizle kredi alacak göz var mı?
Ay Kemal Bey, yani o durumda öyle idare ettim. <laughs>
Sen ne Ayşecik şeytan çekicisin kız.
Ay.
Sen ne? Seni gidi seni gidi seni.